Kandırılmak sağda da var, solda da var. Reis kandırıldık, aldatıldık deyince nasıl kandırıldın diyorlar bazıları. Peki Kılıçdaroğlu evinin mutfağından yayın yaparken yengeyle birlikte apartman çocuğu bu derken Özgür Özel Yılmaz Özdil'e Kılıçdaroğlu'na kim laf ederse altını kazıyın AKP'li çıkar derken İmamoğlu, Mansur Yavaş Kılıçdaroğlu'nun adaylığına ses çıkarmazken koca Türkiye'de Millet İttifakı'nın içinde bir tane Meral Akşener'den başka Kılıçdaroğlu'na posta koyabilen çıkmazken kandırılmıyor muydu insanlar arkadaşlar? He? Özgür Özel piti kare ceketi giyip de koştura koştura normalliğe giderken arkasındaki seçmeni kandırmıyor muymuş? Neydi derdin Özgür Özel, neydi derdin? Bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki sen Bahçeli'ye bak, reise bak. Ya onlar bakıyor, ona bakacak adamları var. Siz merak etmeyin. Sen kendine bak. Geç dön de ya Özgür Özel koşa koşa o ceketi giydin de sırtına normalleşmeye niye gittin diye soran var mı? Yılmaz Özdil'den ve Meral Akşener'den başka bu ülkede Kılıçdaroğlu'na olmaz, aday olma diyen çıktı mı? Niye çıkmadı o kadar partilinin içinden? Sadece CHP'yi bırakalım. Davutoğlu'ndan, Babacan'dan bir tepki veren oldu mu? Büyük partili, neydi adını unuttum şimdi, hapiste de yattı. Koşa koşa gitmiş İçişleri Bakanlığı'nı almış Kılıçdaroğlu'nun elinden seni desteklersem diye. O bile ya bu iş olmaz dedi mi? He? Dedi mi? Yok arkadaşlar. Kandırılmak sadece sağa ait değil. Soldakiler de çok kandırıldı.